Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sosyal medya hesaplarınızı nasıl yükseltebilirsiniz? Bunu hangi sitelerle yapabilirsiniz? Bunun hakkında video çekiyorum. Anabayi.com'dan tüm sosyal medya işlemleriniz için destek alabilirsiniz. Sitenin içinde neler var, neler yapabilirsiniz? Bunun hakkında sizlere bir video çekmek istiyorum. Hemen aşağıya linkini bıraktım. O link üzerinden sisteme üye oluyorsunuz. Yaklaşık 15-20 saniye içerisinde üyeliğinizi tamamlıyorsunuz. Üye olduktan sonra sizlere böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada burada servislerinizi seçebiliyorsunuz. Mesela Instagram takipçi, TikTok izlenme, YouTube izlenme, Twitter takipçi, Spotify takipçi gibi servisleri mevcut. Burada Instagram takipçi almak istiyorsanız mesela hemen takipçi kısmını seçiyorsunuz. Bunun için bir bakiyeniz olması lazım. Bizim şu an güncel bakiyemiz 22 TL diyor. Bizler hemen burada siparişimizi vereceğiz. Peki siz bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Güvenli mi? Yoksa bir sıkıntı çıkıyor mu? Bunun hakkında ufakta sizlere bilgiler vermek istiyorum. Hemen sol kısmında bakiye ekle diyorsunuz. Bakiye ekle bölümünde PayTR güvencesiyle ödemenizi yapabiliyorsunuz. PayTR büyük bir firmadır arkadaşlar. Hani bu sitenin kendi şeyi uydurma bir şey değildir. PayTR Ödeme Hizmetleri AŞ anonim şirketidir. Bu gerçekten köklü büyük bir ödeme firmasıdır. Zaten PayTR yazıp da Google'dan araştırıp bakabilirsiniz. Yani öyle bu sitelerin kendi uydurduğu bilmem ne öyle dolandırıcılık şeyleri değildir. PayTR'nin kendi güvencesi altındadır bu siteler. O yüzden ödeme kısmında hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Papara ile de ödeyebilirsiniz. Hani direkt papara numaralarına da yollayabilirsiniz. Bu konuda da sıkıntı yok. Ama PayTR'den yana da aklınız geride kalmasın. PayTR gerçekten güvenilir bir sistemdir. Bir şey olduğu zaman telefonları, mailleri, her türlü iletişim kanalları mevcut. Hemen buradan yüklenecek tutar diyorsunuz. Mesela 50 TL diyorsunuz. Güvenli ödeme yap diyorsunuz ve sizi hemen yönlendiriyor zaten. Burada kendi bilgilerinizi giriyorsunuz. Burada bir sıkıntı yaşamazsınız gençler. Sipariş verdikten sonra da eğer bir sıkıntı yaşarsanız destek kısmından burada sipariş numarasıyla destek talebi oluşturabilirsiniz. Burada ise yeni sipariş bölümünden sipariş verebilirsiniz. Mesela burada Instagram hikayeli takipçi diyor. İşte düşmeyen takipçi vesaire. Biz de burada en hızlı servisi kullanacağız. Anlık diyor mesela, anlık servisten Bir kullanıcı adımızı yazarak siparişimizi verelim. Kullanıcı adımızı yazdık. Buraya miktarını yazıyoruz. 500 diyoruz. Miktar kısmında 500 yazabiliriz. Minimum 20, maksimum da 5000 diyor. Yani 500 de yazabilirsiniz, 100 de yazabilirsiniz, 1000 de yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Hemen siparişimizi ver diyoruz. Burada gördüğünüz gibi Instagram hesabımızda takipçiler de geliyor zaten. Bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. 198 bir takipçimiz var şu an. Daha geliyor bile. Çok kolay ve güvenilir bir şekilde takipçileri bu şekilde sipariş verebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte Instagram var, TikTok var. Bir sürü servis var. Sizler de aşağıdan gidip inceleyip deneyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü servisleri var. Servis listesi de var hatta. Burada aşağıda bıraktığım linkten hemen gidip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sıkıntı olursa da aşağıya yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Ben de sizlere elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Hemen sağ kısımda WhatsApp iletişim de var. WhatsApp'tan da iletişime geçebilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.